Herkese merhaba arkadaşlar. Sesim şu an nasıl çıkıyor bilmiyorum ama <clears throat> çok geç vakit olduğu için sessiz konuşmaya çalışıyorum. Ee, ben de oda arkadaşımı rahatsız etmemek için ortak dinlenme alanına geldim, mutfak alanına geldim. Sahurumu burada yapacağım. Şimdiden Allah kabul etsin. Yani iki yumurta yemiyorum normalde ama tok tutuyor. Yarın çok yoğun bir gün olacak benim için. O yüzden iki yumurta. Herkese merhaba. Videoyu bu şekilde açmış olayım. Kore'de Ramazan nasıl geçiyor sizlere onu aktarmak istedim. Dün gece sahura kalktım. Küçük küçük onu çektim. Bugün de e, şimdi İWHA Üniversitesi'ne geldim. Bizim okulumuz da güzel ama İWHA'da şu anda çok fazla çiçekler açmış. Her yer çok güzel gözüküyor. Biraz kıskanmadım değil. Bugün akşam e, arkadaşlarımla iftara gideceğiz. Seul Camisi'nin orada Itaewon'da. Bakalım nasıl geçecek. Kısaca sizlere vloglamış olacağım günümü. Evet, Kore'de olduğumuz için böyle bilgisayarımı, çantamı bırakıp gidiyorum. Hiçbir şeycik de olmuyor. Okul çok güzel. Ben böyle çekmeden duramayacağım galiba. Arkadaşım okuyor burada, Banu. Ee, Banu videoyu izliyorsan bir gün bize İWHA turu yap lütfen. <laughs> Bir gün seni konuk alalım kanala. Bize bir İWHA turu yap ya. Bu çok güzel bir üniversite burası. Neyse, Esenyurt'un gücüne gitmesin. 여기까지.
그냥 웃음만 짓게 돼. Don't know what to say. You are just like one spring day. 설레임을 주는 걸. 언젠가부터였을까.
기다림의 끝에
Çok yoruldum. Ara sokaklardan yürüyorum. Şimdi bugün çok yürüdüm, çok koşturdum. Açlık düzeyim çok yüksek, çok acıktım. Normalde o kadar çok şey yedim sahurda. Çok acıktım valla.
Sunny day, you make my dream come true. 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I can see you through a little far away. 내게로 가서 melt your heart. 조금 서툴지만 이해해줄래? 동화 속에서만 보던 Just like shining star 서로 바라보는 이곳
Hello.
Herkese merhaba.
Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi Sebil'i bekliyoruz. Geldik kafedeyiz.
Neydi, neydi kanalın, yüce kanalının ismi?
On YouTube.
On YouTube. Hoş geldin.
Çok enteresan olaylar yaşadık.
Bu, bir, bu bir video konusu.
Bu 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 ayrı bir video konusu olur.
<laughs> Video.
<laughs> Bu ayrı bir video konusu olur arkadaşlar.
Evet. Dünya küçük, Kore çok daha küçük.
Bu arada Kore çok küçük geldik.
Kore çok küçük bir yer.
Tatlı bir kafe. Bakın şimdi burada ne var.
Kamu
너와 행복한 너 그리고 나 우릴 감싸고 With you by my side 지금 이
Evet arkadaşlar, Itaewon'da Albaraka'ya geliyorsunuz. Burada sade sodalar falan var. Şaka gibi sonunda yemekten sonra sade soda içebileceğim.
meyve.
Allah'ım şükürler olsun. Burada
내 진심을 내게 전할 수 있게 나의 품에 가득.
arkadaşlar şimdi Sebil beklerken biz e, camide tanıştığımız e, Türk çalışan bize bir adres ver dedi. Buraya gidin. Burası çok güzel. Türk ürünleri falan var. Çiğ köfte harcı bulduk. Ve ben şu anda Şahika'ya neden bunu almamız gerektiğini, neden çiğ köfte harcına çok ihtiyacımız olduğunu anlatıyorum.
Evet, evet iyi
Onu almamız lazım kanka. Onu yapacağız. Sıra gecesi yapacağız. Yani Kore'de sıra gecesi yapmamız lazım.
Urfalıyım.
Urfalıyım.
Clementina. <laughs> Clementina.
Arkadaşlar bazlama var. Neyse ben ee, yok burayı çok beğendim. Kesinlikle gelin. Albaraka Market. <laughs> Göster. Turşi. Ha,
Turşiha. Gel bir tanem. Rızık.
Çektin mi? Arkadaşlar aldık yemeğimizi ama ben zannediyordum ki restoranda yiyebiliyoruz. Yiyemiyormuşuz. Ne yapacağız?
Bak burada da yeniyor. Zaten burada da
He. Doğru, poşetle hazırlayıp veriyorlar. Böyle de işte şimdi G S yirmi beşten su almaya gidiyoruz. Çünkü artık vakit açıl, yani şey ezan ok vakit açıldı diyorum. Vakit geldi çoktan ama e, ben daha açamadım. Şimdi hemen orucumuzu açmaya. Onyu benim Korece ismim. O yüzden On YouTube koydum. Ama şimdi o değişti artık. Yeni bir intro yapacağım.
Muce. Muce.
It's Münire. Artık YouTube kanalımda da It's Münire. Çok düşünmedim.
İsmi Nire.
Çok çok zorlamadı bu ismi bulmak.
It, it, it is e, S'yi büyük koy yalnız çünkü neden? Seul.
<laughs> Oo, çok yaratıcı. Arkadaşlar soframız hazır. İnsanlara karşı çekemiyorum ama burası kadınların olduğu bir yer böyle. Şimdi iftarımızı açacağız. Sebil'i bekliyoruz. Sebil'le beraber açalım dedik.
Nur, Nur,
Güzellik geldi. Seul güzeli.
Sonunda gelebildim.
Evet.
Ay.
Hi. <laughs> on tane, on bin tane videonun açılışını yaptığımız gibi.
Ay.
Evet, bunlar benim güzel arkadaşlarım, minnoşlarım. Bir de Songwa'yı da gösterir misin lütfen?
Sonra
Günün e, onur konuğu Songwa.
bakın kolyesi de var.
Kolyesini Sebil.
Çok tatlı. Evet.
<laughs> Evet, çösen.
Geçen sefer San katılmıştı aramıza. Bugün de Çösan katılmıştı. Bugün de Songwa aramızda.
Bu sefer kaçamayacak çünkü kopçalı.
Evet, <laughs> kopçulu.
Aynen, kopçalı. Kemer takılı.
Evet.
Bu sefer
<laughs>
Nereye gidiyoruz şimdi?
kaybetmiyor.
Şu an baklava yemeye gidiyoruz. Çay içmeye.
Ve
Kahve mi içeceksiniz, çay mı?
Oo, çok güzel. Kahve.
kritik. Çok büyük bir kritik.
Arkadaşım geçen kahve içti ve beğendi, güzel dedi.
Çay içip üstüne kahve.
Kahve içerim.
Mi?
Ben çay.
Geçen gün tam burada Itaewon'da, ay şey Itaewon'da diyorum, tam metro çıkışında teyzenin birisi gelip bana İsa seni çok seviyor dedi.
Tabii ki de Jesus.
Türk, ben, hayır Türkçe söyledi, nerelisin dedi. Türk'üm deyince bana dedi ki İsa seni çok seviyor.
Yok artık.
Dedim biliyorum, biz de İsa'yı seviyoruz dedim.
Ezberledi herhalde tüm insanlar.
Biz de İsa'yı seviyoruz. Kadın, ben de dedim ki e, biz de dedim İsa'yı çok seviyoruz.
Selam. Yok güzel dedi. <laughs>
Kadın bir anda bana e, hemen Hristiyanlık öğretileri anlatmaya başlarken
Dürümcümüz, en sevdiğimiz
Ay geç.
Taksim Kebap, Mustafa Döner yiyin.
Mustafa Döner. <laughs> Aynen.
Ee, öyle söylerken şey oldu.
Burası da güzel bak.
Ay dur ne anlatıyordum ya, dikkatim dağıldı. Bir an Türk kebapçılar görünce dikkatim dağıldı.
Pardon. Aynen. <laughs> İsa.
Tansiyonum düştü.
İsa'yı seviyorum.
Ee, kadın bir anda Hristiyanlık öğretileri anlatmaya başlarken bir anda ben ona Kur'an'ı anlatmaya başladım. Kadın yavaş yavaş uzaklaştı.
Baktı bu beni çevirecek.
Böyle.
<laughs>
Oturacak yerimiz var mı?
Var. Bir tane yer var. Arkadaşlar baklava yemeye geldik. İnanmıyorum. Hayır normalde de hani çok baklava seven bir insan da değilim bu arada, anladın mı?
Ben de değilim ama buradayken canı çekiyor.
Hani gurbetteyiz ya. Evet arkadaşlar, iftarlar yapıldı, baklavalar yenilecek. Ay şu da çok güzel gözüküyor ya. Küçük lokmalık.
O ne?
Ben bunu, bu tepsiyi komple yerim ben. Ben tek başıma komple onu yerim.
By my side, 지금 이 순간 서로가 마주하는 지금 I can see you through a little far away. 이 계절이 지난대
<laughs> Neyle açtı? Bıçakla mı açtı?
Always be my everything to me.
Vitamine ihtiyacımız varmış.
Oh.
Yemeği yedik, baklavamızı yedik, çayımızı içtik ve sodamızı içiyoruz.
Gerçekten. <laughs>
İşte şu anda Ramazan olduğunu hissediyorum ben.
Ma- magnezyum artık bunlar.
Var mı magnezyum?
Vardır.
Mineralli ya.
Doğru. Aa, hem de Korece yazıyor.
Nerede?
Arkada.
Oha.
Arkadaşlar Korece yazıyor. Evet.
Vegan da yazıyor.
Vay.
<laughs>
O zaman videoyu burada kapatıyoruz.
Hayır, mine.
Evet, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Oh, yeah.